Evet, devam ediyorum sevgili Galyalılar. Ne dedik? Servis katmanımızı yazmaya başlayalım hadi. Ve sonrasında servis concrete'lerini yazalım. Add diyorum, buradan new folder diyorum. Bir klasörleri oluşturayım önce. Ve neye işe yarayacaklarını anlatayım size. Exceptions olacak bir tane. Sonra bir extensions'larımız var. Hepsini birer birer takır takır yazacağız. Hashing olacak bu parolalar için. Parolaları saklamak için. 2013 yılında mı? Tam hatırlamıyorum yılını. Mappings. LinkedIn yani daha doğrusu hacklenmişti. Nasıl oldu? Bütün veriler, kullanıcı şifreleri çalındı veri tabanından. O da neden çalındı? Şimdi biz hani veri tabanı oluşturduk ya password hash, password salt diye. İşte birbirlerini onu yaparken göreceğiz. Onların bir stili var o uygulamanın. Ne yapıyor? Gizliyor. İki kere şifrelemiş oluyor. O şifreler iki şifreyle birlikte alıp çözüyor. Onun aracısı var. Ama bunlar hashlemişler ama salt olarak yok. Salt haliyle yok. O yüzden kolayca kırılmış şifreler ve geçmiş olsun olmuşlar. Yapacak bir şey yok. Hashing, mapping, bir de servisleri ekleyelim buraya. Şimdi bunları yazmaya başlayacağız. Burada exceptions, çok pardon, custom exceptions fırlatacağız bazı şeylerde. Yapabiliriz. Sonrasında affedersiniz. Exceptions dedik. Not found exception olabilir. Çok pardon. Client side exception olabilir. Yani bakarız duruma göre. Vaktimiz yeterse yaparız. Extensions'larımızda ne var? Extensions'larımızda şöyle söyleyeyim ben size. Claims'lerimiz var bizim. Claims'ler iddiadı galiba Türkçesi. Şimdi biz JWT token oluşturduğumuzda bunun içinde bazı claim'ler vermemiz gerekecek. Şeye, client'a göndermemiz gerekecek istemciye request olarak. Mesela bunlar ne? Bunun içinde ne olabilir? Mesela claim. Yani user'ın image URL'i olabilir. Hani fotoğrafı olabilir. Adı olabilir. Çalıştığı şirketin adı olabilir. Bunun gibi claim'ler koyabiliriz bunun içine. Hashing, biraz önce bahsettiğim gibi hashing işlemlerini burada yapacağız. Password, parola işlemlerini burada halledeceğiz. Burada hashleyeceğiz, burada çözeceğiz. Encode, decode yapacağız, bir şeyler yapacağız. Mapping'ler şöyle bir şey. Bizim tek tek, hani bahsetmiştim ya ilk videolarda, normal modelle, entity ile kullanıcıya arayüze göndereceğim, sunum katmanına göndereceğim DTO, data transfer objelerini tek tek ya senden bir tane oluşturayım. O da new DTO, o değil. Direkt mapper bizim için ne yapıyor? Alıyor bunu. Atıyorum user nesnesini alıyor. User DTO'ya çeviriyor. İşte password falan kaldırıyor. DTO'dan attıysan otomatikman yapıyor bunu. Tek satırla halletmiş oluyoruz. Örneklerle göreceğiz. Servisleri yazmaya başlayalım. Şimdi neyimiz vardı bizim? Bir tane zaten jenerik bir servisimiz vardı. Adına da servis demiştik. Pardon.
Service dedim. Enter'a bastım. Bana bir tane servis geldi. Şimdi bu servisi neşelendirelim. Onu çağıralım, bunu çağıralım. Eş dost duyan gelsin. Ondan sonra onu miras alacak diğer servisleri de yazmaya başlayalım. Public tabii ki de public class service, tabii ki de bunun bir türü olacak. T dedik. Bu kimi çağıracaktı? IService'i çağıracaktı. Burada bu arkadaş yok. Neden yok? Çünkü pardon, şöyle yazalım bakalım gelecek mi? Şeyi çağırmamız gerekiyor. Core katmanını çağırmamız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Repository'de dependencies Fatih.core var. Bakalım bunun içinde yok. Yani şey yok, proje yok. Buna bir tane dependency ekleyelim. Proje referansı git diyelim kardeşim. Core'u da çağır. Ne yaptık? iService şöyle bir tane sildim. Şöyle yaptım. iService geldi. Ne yaptım ben biraz önce? Control space yaptım. Boşluk tuşu. Dedim. Bu iService benden T istiyor. T neydi zaten? Çağıran arkadaş bana T'yi verecek. Bu da T olacak. Bunu da aynı şekilde where T class diyeceğiz. Hatta şöyle tablayayım. Şey yapmasın. Şimdi iService bize kızdı. Dedik ki kardeşim bir sürü member var diyor. Hemen geldim implement dedim kontrol noktayla. Bunların için dolduracağız. Öncesinde bir tane generic repository çağıralım. Bence bulunsun. Unit of work'u çağıralım. Burada işimize yarayacak. Öncesinde belirtiyorum. Private read only I generic repository T zaten çıktı böyle. Private read only, bu da tabii bu değil. I unit of works, unit of works dedim. Bir tane constructor oluşturalım. Kontrol noktaya bastım. Generate constructor dedim. İkisini de istiyorum dedim. Otomatikman bana geldi. Tek tek yazmama gerek yok. Bu servisten miras alan diğer servisler bize bir tane generic repository, T türünden bir repository, aynı zamanda bir unit of works vermek zorunda. Şimdi başlayalım. Add async. Neydi add async'te bizim işimiz? Hemen direkt böyle yazabilirim. Bir şey dönmeyecek zaten. Await dedim. Repository add async entity. Yani bir ekleme olacağı zaman, bir user falan ekleneceği zaman bu çağrılacak. Ben bunun öncesine ne yazabilirim buraya? Şimdi mesela biraz şey düşünelim. Şimdi üç türlü bir şeyimiz var. Mesela şöyle bir şey yapabilirim ben. Entity nokta. Bakıyorum buradan. Burada ulaşamadım. Çok doğru. Neden? Burada şey belirtmedik. Base entity aldığını belirtmedik. Yani ben şey yapmak istiyorum. Mesela deneyelim gelecek mi?
Base entity dedim mesela ben buna. Dedim ki entity nokta. Evet, geldi şimdi. Base entity'den miras alacak bir tür olduğu için gelen arkadaş, gelen sınıf, model, her neyse entity. Bunun içinde illaki ne olacaktır? Base entity'de bulunan yerler olacaktır. ID, created date, update date, created by, bla bla bla. Şimdi ben burada böyle bir şey diyebilirim. Derim ki kardeşim, created date zaten benim için date time now. Bugün şu an oluşturuldu. Update date de boş olmaması gerektiği için onu da şimdiye veriyorum. Dedim. Bunları bu şekilde kaydedebilirim her kayıtta. Ekstra oralarda uğraşmadan buraya gönderebilirim. Burada doldurabilirim. Bazı standart şeyleri burada yapabilirim. İstersem repository'de yaparım. Ama ben serviste yapmak istiyorum. Repository'de entity işlemleri yapılmaz bana göre. Yapan olabilir mi? Olabilir. Herkesin kendi fikriyatı. Bilemem. Sonrasında ben burada mesela bunu şöyle de yapabilirim. Yaptığım yerler var. Olabiliyor. Bu projede yapmayı pek düşünüyor muyum bilmiyorum. Virtual async yaparım bunu. Sonra giderim. Derim ki ya mesela user service'te user ekleyeceğim ya. User service'te burada virtual diye tanımladığım için onu override ederim. Override ettiğim zaman ne derim? Public async override async task add async derim. Onun içinde yaparım bu işlemleri. Başka yapacağım şeyler de vardır belki ondan dolayı. Ondan sonra derim ki ya işte şey bu. Mal bu. Sistem bu. Dolayısıyla ben burada yapacağım. Şimdi isteyen istediği yerde yapabilir ama servis katmanında yapmanız gerekli bunları usulen. Bunu yaptım. Mesela benim bir tane şeyim var bu nesnenin içinde. Created by, updated by gibi şeyler var. Şimdi bunlar bize nereden gelecek? Sorguyu atan kişinin JSON Web Token'ından, yani JWT'den gelecek. JWT'nin içinde bu kişinin ID'si olacak. Benim buralara kadar, servise kadar gelmeyecek bu. Controller'da son bulacak. Kolaylık olsun diye yapmamam gerekirken aslında controller'da yapabilirim de bir iki satır. Yani sonuçta mal benim malım, API benim API'm. Derim ki created by'ı orada belirt. Created date, bu date burada standart belirtilsin. Tekrar tekrar yazmayın. Sonrasında updated by aynı şekilde gönderebilirim. Sistem bu şekilde işliyor. Bunu yaptık. Bunu dedik ki repository'e kaydet dedik, await dedik, bekle dedik. Bunu yapsın, beklesin. Sonrasında da await unit of works nokta commit async. Bunu da beklesin. Yani gitsin, kaydı tamamlasın. Çünkü ben burada arada size bahsettim ya. Sizin ihtiyacınız olabilir. User eklerken ben başka şey de ekleyeceğim diyebilirsiniz. Buraya doldurabilirsiniz. Ondan sonra en son save change yapabilirsiniz. Mantık bu şekilde işliyor.
Çok özür diliyorum. Evet. Change status aynı şekilde. Bu da void zaten. Diyorum ki repository nokta change status entity. Hemen buraya geliyorum. Mesela entity nokta update date eşittir date time now diyorum. Ne yaptım? Ben bunu değiştirdim. Controller'da da kimin değiştirdi? Yani bunu kim ne zaman sildi kardeşim? Sorusunu sorduğumuzda o cevabı alabiliriz yani buradan. Aynı şekilde tabii burada bir get işlemlerinde gerek yok. Ama kayıt, update işlemlerinde mutlaka ve mutlaka Unit of Works commit yapmalısınız. İster await yaparım, ister yapmam. Bu beni bağlar. Yani asenkron şeyler çok güzel bir şey. Mesela nerede kullanabiliriz mesela asenkronu? En faydalı olacak şekilde. Şimdi mesela bir e-mail farz edelim ki bir user ekledim ben burada. Tamam mı? User'ın bazı şeylerini yaptım. Veri tabanı kaydını yaptım ve user eklediğime dair o user'a eklendiniz, hoş geldiniz, 5 gittiniz diye mail atılması lazım. Veya bir onay kodu, onay linki, aktivasyon linki atılması lazım. Şimdi ben bunu ekledikten sonra o şeyi eğer ki asenkron yapmadan bekle dersem e-mail servisi yavaş olabilir. Belki kullandığım kütüphane yavaş olabilir. Bekletir de bekletir. Şimdi biz 500 milisaniyenin üstüne çıktık mı bu hiç lezzetli değil. Kullanıcı kendine ekledi. Hadi dön Allah dön, sana mail gidecek diye bekliyor. Böyle olmaması lazım. Asenkron yaparsın. Kayıt işlemi tamamlanır. Arka planda maili o bekler. Adam kendi şeyde mailinde beklesin. Benim sayfam cevap verdi. Benim sayfam çalışıyor. Arka planda gönderiyor maili. O önemli değil. Ona da bir tablo yaparım. Mail gitti mi gitmedi mi diye bir field açarım. Giderse doldururum. Hızlıca devam ediyorum arkadaşlar. Sayısını döneceğim. Return repository nokta count dedim. Bu getAll'da bizim şeyimiz yok muydu getAll'da? Yoktu. Return repository nokta getAll. Doğru, bir şey istemiyordu. Burada get by id'de repository nokta get by id async demişiz. Hemen buna await'i yapıştırıyoruz. Async olsun. Update dedik. Bu da aynı şekilde repository nokta update entity dedim. Şeyi, unit of works'u unutmuyorum. Where dedik aynı şekilde. Bu where'i de yapıyoruz şimdi. Neydi? Return repository nokta where expression. Servis katmanımız bu kadar. Yani daha doğrusu generic servisimiz bu kadar. Sonraki videoda diğer servislerini, concrete'lerini yapacağız. Hızlanıyoruz iyice. Teşekkürler.